Kader, Cemal kötü birisi mi?
Aslı abla, annemlerin yanında olsam daha iyi olurdu dedirtti bana.
O kadar mı?
Evet.
Ne iş yapıyordu peki bu adam?
Çalışıyordu. Bir oto tamircisinin yanında çalışıyordu. Sonra benim de çalışabildiğimi anlayınca beni de çalıştırmaya başladı. Çalışıp para kazandım, eve getirdim. Üzerine darp edildim.
Şiddet gördün.
Evet. Komşular defalarca kapımıza geldiler. Cemal'i uyardılar. Yapma, etme dediler. Aslı abla. Sonra dayanamadım. Ben de evden kaçtım.
Ağlama artık. Bana bir bak. Kader, abini bulduk. Evet.
Gerçekten mi?
Şimdi ben gidip abini arayacağım. Onu buraya davet edeceğim.
Abi hakkını helal et. Lütfen beni affet. Bir daha sözünden çıkmayacağım. Aslı abla, benim abimden başka kimsem yok. Ne olur yardım et.
Biliyorum.
Ne olur kavuştur bizi.
Seni çok iyi anlıyorum. Merak etme. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Tamam. Bana şimdi müsaade et. Abini arayıp geleyim ben. Sevgili izleyiciler, zor hayatlar bazen yanlış kararlar vermemize sebep olabilir. Kader hiç kimsesi olmadan, bir yol göstereni olmadan bu hayatın içine yanlış kararlar vererek atlamış. Ona bu hayatta yardımcı olan, can simidi olan bir tek abisi olmuş. Bakalım abisi Kader'e can simidi olmaya devam edecek mi?
Efendim?
Alo.
Efendim?
Polat Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, ben Polat. Siz kimsiniz?
Polat Bey merhabalar. Ben Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından. Aslı Özkaya ben.
Evet.
Müsait misiniz?
Evet, müsaitim, buyurun.
Peki sizin için bırakılmış bir paketimiz var. Programımızı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum, izliyorum.
Tamam. O zaman programı biliyorsanız aracımız sizin kapınızın önünde.
Ben ailemle kimseyle görüşmek istemiyorum.
Kimin başvurduğunu düşünüyorsunuz?
Kim olacak? Ailemden başka kim olabilir ki?
Ailenizden kimin başvurduğunu düşünüyorsunuz?
Babam rahmetli olduktan sonra herkes miras peşine düşmüş. Üstüne olan şeyleri kendi üstlerine alıp da beni aradan çıkarmaya çalışıyorlar. Hayırsız bir evlat olduğum için, cenazeye gitmediğim için, hak talep etmedikleri için her şey kendi üstlerine almak istiyorlar. O yüzdendir.
Öncelikle başınız sağ olsun. Babanızı kaybetmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Ama isterseniz gelin. Belki düşündüğünüz kişiler değildir başvuran kişiler. Siz beni dinleyin.
Anlamıyorsunuz Aslı Hanım. Ben kimseyle görüşmek istemiyorum.
Peki ya bu başvuran kişi tahmin ettiğiniz kişiler değilse?
Tamam Aslı Hanım, çok ısrar ediyorsunuz. Aşağı ineyim de bu iş bitsin.
Yani en azından inin, istiyorsanız buraya gelmezsiniz ama kim size paket yollamış, hediye yollamış onu bir görün isterim ben.
Tamam Aslı Hanım, ben iniyorum.
Tamam, tamam. Bekliyorum, arayacağım hemen sizi.
Hemen iniyorum. Tamam.
Sevgili izleyiciler, Polat Bey'in babası vefat etmiş ve Kader Hanım'ın bundan haberi yok. Polat Bey'in aklına ne acı ki kız kardeşi hiç gelmedi. Bakalım kasadan çıkan şeyi görünce ne hissedecek?
Efendim? Buyurun.
Polat Bey, indiniz aracımıza.
Evet.
Tamam, kasayı gördünüz.
Gördüm, biliyorum.
Şifreyi girip kasayı açar mısınız? Oradaki zarfın içinde şifre var.
Tamam, birazdan söyleyeceğim size.
İçinden çıkanı benimle mutlaka paylaşın.
Kardeşim.
Ne çıktı Polat Bey?
Kardeşim.
Polat Bey,
Kardeşim.
iyi misiniz?
Bu poşeti kardeşim göndermiş.
Annem hemen tarladaki abime haber verdi. Ben de o sırada fırsat bu fırsat deyip mutfaktan mavi bir poşet aldım. O poşetin içine 2-3 parça eşyamı koydum. Sonra da koşarcasına evden çıktım.
Kardeşimden başkası olamaz.
Kardeşinizin adı ne?
Kaderden başkası olamaz. Hayatta karşı dik durmaya çalışan kaderden başka bir kardeşim yoktur.
Doğru. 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 Kader Hanım bize başvurdu. Beklemiyordunuz değil mi Kader Hanım'ın başvurusunu?
Peki Kader iyi mi? Nasıl, durumu nasıl? Niye size gelmiş?
Kader şu anda iyi, yanımızda ve güvende. Hem kardeşinizi görün hem de oturup konuşalım.
Hemen geliyorum.
Tamam, bekliyoruz sizi. Kader abisine en dokunaklı hediyeyi yollamış. İlk kaçtığı gün elinde olan o mavi poşete benzeyen bir poşet koymuş kasaya. Abisi şimdi geliyor yolda. Bakalım neler konuşacağız. Merhaba Polat Bey.
Merhaba. Arkadaşlara soruyorum da kardeşim nerede olduğunu söylemiyorlar. Kardeşim nerede olduğunu söyler misiniz?
Kardeşiniz burada, merak etmeyin, güvende.
Ya kardeşim bana bu poşeti yolladıysa başı derttedir ya da beladadır. Ya ailem ona bulaşmıştır ya da Cemal ona zulüm etmiştir. Kardeşim nerede? Onu öğrenebilir miyim başta?
Tek başına sokaktaydı, biz onu aldık, bir otele yerleştirdik.
Sokakta mı? Cemal onu sokağa mı attı?
Evet.
Karaktersiz insan.
Şu an onu otele yerleştirdik. Şimdi de bizimle. Keyfi de daha iyi ama geldiğinde iyi değildi, kötüydü.
Ben onun yanına bırakmam. Bu böyle olmaz.
Siz kardeşinizin Cemal Bey'den hoşlandığını biliyor muydunuz Polat Bey?
Aslında bilmiyorum da göz temaslarında bazen bir iki kere fark etmiştim.
Hı hı.
Bu konu içinde Cemal'le özellikle konuştum. Dedim bak kardeşim sana emanet.
Hı hı. Hı.
Canını sıkma, yardımcı ol ona, gitmek isterse ona yardım et, gideceği yere geçmesine yardım et diye söylemiştim.
Hı hı.
Ama onun yaptığı şeye bak, karaktersiz herif.
Ne yaptığını bilmiyorsunuz.
Sokağa atmış da ne yapacak?
Benim anladığım kadarıyla siz askerdeyken Kader size Cemal'le evleneceğini söylemiş.
Söyledi, ben olumlu bakmadım.
Neden? Hissetmiş miydiniz kötü biri olduğunu?
Ona Cemal'in hani onu mutlu edeceğinden hani biraz da şüphem vardı.
Şüpheli miydiniz? Hı hı.
Bir de Kader'in de bahtsız bir insan olduğu için hani yaşadığı travmalardan dolayı dedim belki mutlu olur, bir ihtimal olur. Hani bir ihtimal de olsa belki mutlu olur diye.
Peki siz askerden geldiniz, döndünüz. Neden hani gidip kontrol etmediniz kardeşinizi?
Ben zaten askerden geldiğim gibi direkt İstanbul'a geçtim.
İyi mi? Bir ziyaret etmediniz? Hı.
Direkt İstanbul'a gittim.
Tamam.
Giderken sokakta ikisini gördüm. El ele tutuşmuşlardı. Mutlu, Mesut Bahtiyar yürüyorlardı. Sevindim, onlar adına da sevindim. Ha dedim kardeşim mutludur. Hani dedim mutluluklarını bozmayın. Beni görünce geçmişe dönük dönmesin. Hani o travmaya girmesin. Mutluluğu bozulmasın dedim. Hani tek isteğim onun iyiliğiydi. Onun iyiliği için kendimi ona unutturdum.
Hiç gitmediniz yanına.
Ama hiç aklımdan da çıkmadı. Hep aklımdaydı ama kendimi ona unutturmak zorunda kaldım.
Hı.
Belki mutlu olur diye.
Hı hı.
Hani öyle mutlu görünce ben de kandım.
Yani keşke gitseymişsiniz, keşke bir ziyaret etseymişsiniz.
Ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Ben şimdi eskiye dönmemesi için ben gitmedim.
Anladım, anladım. Çok ince düşünmüşsünüz siz aslında. Yani o eski günleri hatırlatacağım ben ona diyorsunuz.
Şimdi onu tanıdığım için, bildiğim için o psikolojiye girmesin.
Beni görünce aslında doğru bir şey. O travmaları hatırlatmamak için hayatından tamamen çıktım gittim diyorsunuz.
Ha, dedim o psikolojiye girmesin, geri kalan hayatında mutlu olsun. Başka bir dileğim olmadı, başka bir isteğim de olmadı. Onu mutlu herkesten çok istedim, o da bilir.
Sonra hiç haber alamadınız.
Ondan sonra hiç haber alamadım. Ta ki siz beni arayana kadar.
Hiç beklemiyordunuz biz sizi aradığımızda, değil mi?
Ya ben aslında bekliyordum da hani bir gün illaki böyle bir şey olacağını bekliyordum, hissediyordum.
Hiç güvenmiyor muydunuz Cemal'e?
Yani ne kadar güvensem de güvensizlik vardı. Sonuçta hani benden habersiz böyle bir şey olmuş. Onun da beni araması gerekebilirdi.
Peki o sizden çekinmez miydi, korkmaz mıydı? Hani siz sonuçta bu kızın bir anası babası başında yok, doğru mu? Bir abisi var, o abisinin de arkadaşı.
Ya
Yani hani sizin tavrınızdan, tarzınızdan ben anlıyorum ki kadere kol kanat geren bir abisiniz.
o da ya orası öyle de şimdi benim kaderi kırmadığımı biliyor.
Onu kurtarmak üzere.
Kadere mutluluğu istediğini de biliyorum.
Hmm.
Kader bir şeye bana söylediyse ben tamam dediysem ne olduğu hiç önemi kalmıyor. O da bunu bildiği için kadının üzerinden konu kapattırmış zaten.
Hı hı.
Hani ben dedim mutlularsa olsun. Hani mutlu olacaklarını hani ihtimal bile varsa olsun. Çünkü kader çok kadersiz bir kader. Çok çile çekti. Hani Şimdi yürek acısı farklı bir şeydir.
Evet, Hı hı.
En ufak bir mutluluk ihtimali bile varsa ben tamam derim ona. Ona demek yüzü gülsün yeter ki yüzü gülsün, mutlu olsun.
Yüzü gülsün istediğiniz. Sevgi görsün, sevgi görmemiş babası.
Hani anadan babadan görmedi bari eşinden görsün. Evleneceği insandan görsün.
Sizi anlayabiliyorum.
Kuracağı yuvadan görsün.
Hı hı. Peki askerlik ne oldu?
Askerliğimi yaktım. Çünkü Kader'i abimle babam İstanbul'a köye götürmeye gelirken götürmüşlerdi. Onun yerini öğrenmişlerdi. O yüzden ben de onu kurtarmak için askerliğimi yakıp köye gidip onu kurtardım.
Duramadınız mı?
Oradan sonra oradan onu alıp İstanbul'a geri getirdim.
Sonra askerliğinize devam mı ettiniz?
Sonra geri askere gittim. Tabii onun cezasını da çektik. 6 aylık askeri 1,5 yıl yaptım.
Ah.
Hani ceza olarak cezaevi yattım askerlikte. İster istemez hani askerin kuralına göre.
Hı hı.
Hani bu farz kılındı.
Peki zor olmadı mı? Askerdesiniz, 1,5 yıl sürdü. Arkada bıraktığınız bir kız kardeşiniz var, korunmaya muhtaç, çaresiz, travmalarıyla, çok da güvenmediğiniz bir adamın yanında.
Ya zor oldu.
Yani hani içiniz içinizi yemedi mi? Nasıl günler geçirdiniz?
Ya zor oldu. Dışarı onun için cezaeviydi, içeri de benim için cezaeviydi.
Ya.
Ben de orada ceza yattığım için elim kolum bağlıydı. Ne görüşmem vardı, ne kimsenin yanına gidip konuşabiliyordum. Kimseyle iletişime geçemiyordum. Bağlantım sıfırdı.
Hı hı.
Bağlantım olmadığı için mecburen askerliğimin bitmesini bekledim. Bittiği gibi zaten direkt İstanbul'a geldim.
Hı hı. Onu da öyle mutlu görünce.
Hani onlar öyle mutlu görünce tamam dedim, geri çekildim.
Hı hı. Peki babanız nasıl bir adamdı? Yani Kader öyle bir anlatıyor ki böyle baba olmaz olsun dedirtiyor.
Ya ona baba demek için 40 şahit lazım.
Ne yapıyordu size?
Hani baba deden insan, evlatını sever, okutur, sahip çıkar, kollar. Ama bizimki evlatı bir işçi gibi, bir köle gibi görürdü. Hani ne kadar çok evlat olsa o kadar elemanı var hesabına yapıyordu.
Ne demek o?
Hani o yüzden iki evlilik bile yapmış. Biz bir anadan mesela, biz bir anadan 5 kardeş, diğer anadan da 7 kardeş var.
Aa.
Biz 12 kardeşiz. Üvey anam ilçede kalıyor, biz köyde kalıyoruz. Ne kadar çok çocuk varsa o kadar eleman var. Okutmaya da gerek yok. Bir kişi okusun, hesap tutabilsin, hani bilgili olsun yeter.
Gerisi?
Gerisi önemli değil. Para kaynağı olsun. Zaten kızlar para kaynağıdır başlık parası olarak. Her bir kıza 20 tane baş öküz, büyük baş hayvan alıyor. Öküz inek alıyor. Hani düşünce o düşünce, cahil düşüncesi.
Siz nasıl çıktınız bu evden?
Ben çıkmaya küçükken kafaya koymuştum zaten.
Hayır, hayır.
Daha
Yani şimdi siz nasıl çıktınız derken beni yanlış anladınız. Sevgisiz büyümüş bir evlatsınız siz de. Tıpkı Kader gibi. Ne anneden, ne babadan, ne kardeşlerden hiçbir şey görmemişsiniz. Bir üvey anne var. Oradan 5 tane kardeş var. Evin içinde sadece para var konuşulan. Siz nasıl böyle kardeşinizi koruyup kollamışsınız? Onun için askerden kaçmışsınız.
Babalık yapmışsınız aslında ona.
Kardeşim bana güvendiği için ben de kardeşim, tek o kardeşim değil, bütün kardeşlerimi de oradan götürmek isterdim. Diğerleri parayı tercih etti.
Ha, öyle mi?
Nasılsa para geliyor hesabı umursamadılar. Ben öyle değildim. Ben kendimi hani yediremedim, yapamadım. Hani çocukken planladığım bir şey, ya dedim baba katili olacağım ya da uzaklaşıp hayatıma bakacağım. Yeni hayat kuracağım kendime.
Sonra gitmişsiniz galiba bir okula yazdırmışsınız kendinizi.
Sonra lise zamanım geldi, yazdırdım. Bana bağırıp çağırıp beni ahıra yatırdı. Bir hafta boyunca ahırda yattım.
Ahıra yatırdı.
Okula göndermek yerine ahıra gönderiyor. Yani bu düşüncede olan bir insanın yanında durmak zaten mantık dışı bir şey. İlçeye gidip kendimi yazdırmaya gittim. Müdür kabul etmedi, velimi istedi. Veli zaten babamı götüremem. Adam zaten beni okuldan aldırıyor.
Ne yaptınız?
Ben de kaymakamlığa gideyim dedim. Oradan yardım istedim. Belki bana yardımcı olur. Bir şeyler yapar hani. Sonuçta kaymakam, koskoca kaymakam eli uzundur.
Evet.
Dedim belki velim de olur. Gittim konuştum.
Ne dedi?
Neyse dediler burada yok, 2 gün sonra gelecek. Şehir dışındaymış. Ben de 2 gün oralarda oyalandım. Bir gün zaten kaymakamın orada kaldım. Bir gece de parkta yattım. Kaymakamın oradaki parkta yattım. Gündüzleri orada bir lokanta vardı. Gidip geceleri orada bulaşık yıkardım. Gündüzleri ekmek parası çıksın diye.
Karnınızı doyuruyordunuz.
Mecburen bunu yapıyorduk.
Sonra
Ondan sonra kaymakam geldi. Gittim konuştum, durumu anlattım ona. O da benim elime bir kağıt verdi. Dedi makam aracıyla seni götürecekler. Sen git. Ben telefonu açmışım, konuşmuşum. Orada kendi arayıp biriyle konuştu.
halletti işinizi.
Halletti.
Okula kaydınızı yaptırdınız.
Kaydı müdür dedi yapacak dedi. Müdüre gönderdi beni.
Hı.
Ondan sonra tamam dedi. İşlemlerimi halletti. Kağıdımı verdi bana. Okula yazdır. Okula geçtim.
Okula yazılın. Okudunuz sonra.
Sonra okulda kaldım. Okudum. Orada da kaldım.
Ne olmak istiyordunuz? Hayaliniz neydi?
Halimde bir veteriner olmak isterdim. Çünkü hep hayvanları içinde iç içe yaşadığım için.
Neden veteriner?
Hani onların bazen ister istemez yaralandığını görüyorduk. Bir yerden düştüklerini görüyorduk. Hastalandıklarını görüyorduk. Bunları görünce çocuksu işte insanı içi acıyor. Hani o masumiyet insanı hani hayaline sokuyor. Ben de öyle bir hayalimi buldu. Ha, kısmet olmadı. Belki kendimi sıkıştırsam, zorlasam olur muyum diye düşünüyorum ama olur mu onu da bilemem.
Olur, niye olmasın? Neden olmasın? Her şey mümkün bu hayatta. Yeter ki siz isteyin. Siz neleri başarmışsınız? O evden çıkmayı başarmışsınız.
Kader işte.
Bence her şeyden önemlisi bu. O evden çıkıp o çocuk başınıza gidip kendinize bir okula yazdırmayı başarmışsınız.
Hayat koşulları bunları yaşattı bize. Bize uymak zorunda kaldık. Mecbur kaldık.
Şu an çalışıyor musunuz?
Şu anda çalışmıyorum. Tornacıda çalıştım. 2 yıl falan tornacıda çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul dışında çalıştım. Çiftliklere falan çalıştım biraz.
Hı hı.
Şu anda çalışmamamın sebebi de iş değişikliği, şehir değişikliğinden dolayı oldu. O arada o üstüne de siz geldiniz.
Hı hı.
Siz aramasanız belki şehir dışına giderdim çalışmaya. Hani şimdi sezonluk olduğu için nasıl olsa yer yok, yurt yok.
Anladım.
Hani neresi müsait olsa oraya gideceğiz çalışmaya.
Doğru. Arkada çoluk yok, çocuk yok, eş yok.
Ha. Yani beklenin yok.
Bekleyenin yok. Ama bir yandan da olsun istiyorsunuz değil mi artık bir yuva kurmak, o sevgiyi yaşamak.
O yüzden neresi müsait olursa. Ya tabii ki ya kim yuva olma, kim yuvasız yaşayabilir ki?
Bir çocuğunuz olsun, ona sevginizi verin.
Yani ya beklenin olur.
Babanızın size yaptıklarını yapmayın.
Hani hiç olmazsa insanın bir bekleni olur. Eve giderken karşılayanı olur. Buna kadar güzel bir duygu var mı?
Ya.
Hani bu duyguyu yaşama kadar güzel bir şey hayatta yoktur.
Peki siz çalışırken köyde babanız ne iş yapıyordu?
Babam ya kahveye takılırdı ya da diğer eve giderdi.
Sizin çocuk, yani sizleri, bütün çocuklarını çalıştırıyordu, kendi kahvedeydi.
Ya kahvede olurdu ya da diğer evde olurdu. Diğer üvey annemin yanında olurdu.
Üvey annenizin evi.
Tarlaları vardı zaten. Tarlaları kira verip çalıştırıyordu. Bağ bahçe vardı. Onda zaten kardeşim annemleri çalıştırıyordu. Götürüp pazara sattırıyordu malları. Öyle döndürüyordu.
Peki annenizi, ben annenize çok şaşkınım.
Hani para kaynağı olduğu sürece sorun yoktu.
Yani hiç sizi korumaz mıydı, etmez miydi?
Ya şimdi aslanım,
Ne bileyim, bir analık duygusudur ya. Baba gibi değildir anne.
Annemin umurunda olmazdı ki. Annem sesini çıkarmazdı.
Annenin umrunda olmaz mıydı yoksa annen karışırsa o da mı dayak yerdi?
Muhtemelen o da dayak yerdi.
Gördün mü hiç babanın anneni dövdüğünü?
Kaç defa, kaç defa, defalarca kez.
annem babama karşı birini, bir çocuğunu dövse annem dövme diyemez. Öyle bir yetkisi yok. Çünkü kadın artık köle demek eşittir köle. O demektir.
Bunun yetkiyle metkiyle ne işi var ya? Ne alakası var ya?
Ya şimdi bizim orada yöreler farklıdır. Bizim orada hanımın hiçbir etkisi yok ki. Bir hesabı yok. Desen ki cebine para mı giriyor, girmiyor.
Bir değeri yok değil mi kadının?
Kadın değeri çocuk yapıyor. Değeri sadece çocuk yapmaktır. Ya gözle görülen bir şey.
Aman gözünüzü seveyim, evlenirsiniz. Karınıza sakın böyle davranmayın. Kadın kıymetlidir, kadın değerlidir.
Ya kadınlar birer annedir. İnsan karısını annesi gibi görmesi lazım. Çünkü her kadın bir annedir. Şimdi insan annesine nasıl davranıyorsa karısına da öyle davranmak zorunda.
Şu mavi poşetin hikayesini merak ediyorum ben.
Mavi poşetin hikayesi, Kader sosyal medyadan bana bir mesaj attı. Abimin hesabına mesaj geldi. Gerçeği ben Kader olduğunu başta bilmiyordum. Bana baktım abim köyden giderken beni tehdit etmiş. Sen gidersen seni vururum. Ya dedim beni tehdit eden adam bana niye yazsın? Bunda başka bir şey var dedim. Mesaja girince hemen anladım zaten Kader'in bana yazdı. Mesaja yazıyor. Abi beni kurtar. 18 yaşıma girdim diye beni evlendirecekler.
Öyle mesajı görünce direkt köyün yolunu tuttum. Gittim, giderken Kader'e denk geldim. Onun da eline mavi poşetle bana doğru geliyordu.
Annem hemen tarladaki abime haber verdi.
Hı.
Ona haber vermeye gitti.
Tamam.
Ben de o sırada fırsat bu fırsat deyip mutfaktan mavi bir poşet aldım.
Heh.
O poşetin içine 2-3 parça eşyamı koydum. Sonra da koşarcasına evden çıktım. Sokağın köşesini döner dönmez Polat abimle karşılaştım.
Onu aldığım gibi direkt ilçeye gidip orada otobüs bileti kesip direkt İstanbul'a getirdim onu.
Hmm.
O mavi poşetin de anlamı oradan geliyor.
O mavi poşetin hikayesi oradan geliyor.
Görünce zaten direkt oradan anladım.
Bugün
O gün hemen gözümün önüne geldi. O anlar gözümün önüne geldi. O yüzden biraz da sert, ters davrandım. Hani biraz da agresif oldum.
yo yo, olur mu öyle şey? Ben sizi anlayabiliyorum. Olur mu öyle şey? Sizin durumunuz çok özel.
O anki verdiği etkiden dolayı kusura bakma, kalbinize kırmış olabilirim.
Estağfurullah, estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Hani nasıl diyeyim ya? Yaşayan bilir. Hani bu buna ibarettir.
Ben inanın size yardımcı olmak çok istiyorum. Sizi bir araya getirmek istiyorum. Hatta Kader'in travmalarını çalışmak istiyorum. Çok büyük şeyler yaşamış. Sizin keza öyle.
Kadersiz kaderim ya.
Gerçekten öyle olmuş. Kader bayağı kadersiz bir hayat yaşamış. Kader'in bu hayattaki en büyük şansı sizsiniz.
Milletin karşısında da olur mu? Ben olduğum halde gene şanssız olur.
Yok, siz gene ona bakın, kol kanat gereceksiniz. Şimdi bundan sonra yeniden sıfırdan bir sayfa. Eski defterleri kapatacağız. Ben de burada üstüme ne düşüyorsa yapmaya gönlümden kalbimden gelerek razıyım.
Teşekkür ederim. Hani biz de öyle bir şey gene kabul etmeyiz. Ben ona fazlasını da yaparım. Fazla olur, eksik olmaz. O beni bilir. Beni bildiği için zaten bana gelmiş. Diğer abiler de vardı. Yerlerine niye gitmemiş?
Evet, söyledi. Aynen öyle.